Şimdi öze yolculuk deyince kelime anlamıyla bir şeyin başlangıcı, ilk noktası, o altın çağı topluluklar için özellikle akla bu geliyor. İkincisi öz deyince saf, katışıksız, hiçbir şeyin karışmadığı bir anlamı var. Ama benim aklımda uyanan şey şu, insanın kendi içine doğru yaptığı yolculuk. Aklıma ilk gelen şey insanın kendi içine, kendi özellikle o cennete duyduğu özleme dair bir şey vardır ya, bir anlam, bir arayış vardır ya, aklıma gelen şey bu oluyor. İnsan yolda en çok kendini tanıyor aslında. Bir başkasına dair her soruda kendine dair bir yeni sorun oluyor. Ki ben soruların cevaplardan daha önemli olduğuna inanıyorum. Esas olan soru sormak. Yolda da insan önce ötekini tanıyor. Onun farklılığını görüyor. Sonra kendisine dair sorular sormaya başlıyor. Bir renk olarak farklı bir rengi gördüğünüzde bu aynı zamanda ben neredeyim bu noktada sorusunu getiriyor. Onun yemek kültürüne, müzik kültürüne, dini algısına dair her soru ben neredeyim sorusunu da beraberinde getiriyor. Bu yüzden aslında yolda gittiğinde insan bir nevi kendi içine doğru da bir yolculuk yapmış oluyor. Bunu inanç anlamıyla olabilir, felsefi anlamda olabilir, kişisel kendi dünyasıyla olabilir. Bu noktadan sonra insanın bir hesaplaşması başlıyor. Her yolculukta kendisiyle, inançlarıyla, ailesiyle, sevdikleriyle, arkadaşlarıyla bir hesaplaşmaya giriyor. Yani bunu bir olumsuz anlamda kullanmıyorum. Yani sorularla baş başa kalıyorsunuz. Tabii yolculuğu şu anlamda ayırmam gerekiyor. Günümüz toplumunda olduğu gibi bir turizm, bir turistik yolculuktan bahsetmiyorum. Özellikle tek başınıza hareket ediyorsanız ve gittiğiniz yerlerde gerçekten oranın halkıyla birebir baş başa kalıp onların hayatına şahitlik ediyorsanız bu tür bir hesaplaşmaya yol açıyor. Yoksa maalesef günümüzde şöyle bir gezme algısı da var. Bir tur şirketiyle gidip oradaki herhangi bir insana değmeden ülkene geri dönmek. Orada Roma'da birileriyle karşılaşıyor, Fransa'da birileriyle karşılaşıyor. Onlar da onun gibi yurt dışından gelen turistler. Kim olduğunu bilmiyor, hangi dünyaya ait olduğunu bilmiyor. Onu o an bir çerçeve içerisinde görüyor sadece. Ama şanslıyım, yani bu bile isteye çıktığım bir yolculuk değil ama şanslıyım ki gittiğimde orada belki o ülkenin vatandaşlarının bile gitmek istemeyeceği yerlere gidiyorum. Mesela Birkaç ay önce Malawi'deydim. Afrika'nın güneyinde, güneydoğusunda, Malawi ülkesinde. Ama Malawi'nin en güneyine doğru bir küçük bir şehrin köyündeydim. 10 günüm orada geçti. Yani onlarla birlikte olunca, onların yaşamına şahitlik olunca gezin de, yani o gezme algısı, gezmek demiyorum da ona, biraz seyahat olarak belki adlandırabilirim. O seyahat de farklı oluyor. İnsan kendisiyle baş başa kalıyor, kendi cevaplarıyla. Çünkü şunu görüyorsun, aynı dinden bile olsanız, aynı çıkış noktanız, her şeyiniz birebir aynı olsa bile o kültürel, o coğrafik etki her şeyi o kadar değiştirebiliyor ki bu beraberinde sizin için birçok soruyu da getiriyor. Bu noktada aslında yaptığınız yolculuk kendi içinize yaptığınız bir yolculuk oluyor. Günün sonunda da tabii dünyayı tanımış oluyorsunuz ama en çok kendinizi tanımış oluyorsunuz. Herkes aslında apayrı bir yolculuk yapıyor. Bazen şunu da görüyorsunuz. Birlikte gittiğiniz, ben bir dönem başka insanlar, gönüllü insanları da özellikle insani yardım için, tabii bunun bir noktada bir tarafı da seyahat oluyor. Yurt dışına götürdüğümde aynı manzaraya bakarak apayrı şeyler düşündüğümüzü, apayrı şeyler gördüğümüzü fazlasıyla fark ettiğimde biraz fark ettim bunu. Evet, birlikte gidiyoruz. Hatta aynı pencereden aynı manzaraya bakıyoruz ama kafamızda oluşan şeyler farklı. Beraberinizde ne götürdüğünüze bağlı bir şey bu. Kafasında ne var? Oraya hangi düşünceyle gelmiş? Kültürel bagajında neler var? Ne düşünüyor? Ne hissediyor? Bu o yolculuğa, o bakışa o kadar fazla etki ediyor ki sen apayrı bir şey görüyorsun, o da apayrı. Bu bütün yolcular için, hani bırakın başka bir ülkeden gelmiş yolcuyu, birlikte hareket ettiğin arkadaşların için bile o kadar farklı şeyler çıkıyor ki. Benim işlerimden biri şuydu: yurt dışına gidenlerin seyahat defterlerini okumak. Mesela bir ekip geliyor, 6 kişi, 6'sı seyahat defteri getirmiş. Cevaplar, sorular aynı ama cevaplar o kadar farklıydı ki şaşırdıkları şeyler, ilginç buldukları şeyler, önerdikleri konular. 6 kişi apayrı 6 şeyden bahsediyorlar. Bilmeseniz 6'sının ayrı ülkeye gittiğini düşünürsünüz. Bu noktada görüyorsunuz. Herkes kendi zihnindekilerle birlikte yolculuk etmeye başlıyor. Hatta şöyle bir şey söylemiştim. Ne kadar uzağa gidersen git, kaçmak istediğin her şey içinde. Aslında biz gittiğimizde beraberimizde kendimize dair her şeyi götürüyoruz. Ve oraya bakış beraberimizdeki her şeyle birlikte şekilleniyor. Bu noktada herkes apayrı bir yolculuk yapıyor.
Bizzat bir iş için, bir su kuyusu için bir ülkeye gittim. Orada su kuyusu açacağız. Çünkü insanlar kirli su içiyorlar. Çok kirli su içiyorlar. Bunu biliyorum. Bu bilgiyle oraya gidiyorum. Ama gittiğimde zihnim bunun gerçek olduğu algısını kabul etmiyor. Çünkü su o kadar kirli, o kadar pisti ki içinde hayvan pislikleriyle dolu. Hemen şu tepkiyi vermiştim. Oradaki yerel rehbere. Ahmet abi çocuklar su içiyor. Tamam dedi. Ben şaşırmıştım. O da benim şaşırmama şaşırdı. Çünkü ben onu çekmeye oraya gitmişim. Şunu fark ettim. Benim zihnim bunu bilmesine rağmen oraya o videoları izleyip de yani okumayı bırakın, izleyip de gitmiş olmama rağmen zihnim bu gerçekliği kabul etmiyordu. Çünkü farklı bir şeydi. Biliyordum ama tanımamıştım. Görmemiştim. Bu yüzden bilmek ayrı, tanımak ayrı bir şeymiş. Görmek de tanımaya bir kapı aralıyor. Görmek tanımak demek değildir. Ama tanımanın kapısını aralıyor benim için. Bu yüzden gidip görmenin apayrı bir büyüsü var. Apayrı bir öğreticiliği var. Az çok yani yüksek lisans da yaptım. Az çok okumaya çalışıyorum ama bilince, gidip tanıyınca, görünce çok daha farklı oluyor her şey. Bu yüzden yani belki bunu söylemek doğru değil ama gezen bir adım öndedir. Ben de esas kırılmayı yaratan Arakan'da şahit olduğum bir şeydir. Yani ben şuna inanırdım. Çok da bir şeye sahip değilim. Asgari ücret düzeyinde çalışan, böyle yaşayan, evi arabası hiçbir şey olmayan biriyim. Hani neyim var? Bir canım var. Böyle bakardım hayata. Bu yüzden şükür uzak olduğum bir kavramdı. Arakan'da 800 bin insan birkaç günde göç etmeye başladığında ve oradaki katliamı az çok hatırlarsanız 2017'deki 10 bin kişiyi öldürdüler. Yakaladıklarını yakıyorlardı. O insanlar da yarı çıplak Myanmar tarafından Bangladeş tarafına kaçtılar. O yolculukların birine şahit oldum. Myanmar tarafındaki adadan Bangladeş'e doğru geldim. Kırık bir kayığın içerisindeyiz. Kayık bir taraftan su alıyor, bir taraftan çocuklardan biri o suyu boşaltıyor. İçerisi kadın dolu. Yanımda Bangladeşli bir rehber var. Oturduk gemiye, yani sandala. Kadınların tamamı böyle bir köşeye geçmiş. Hem korkuyorlar hem karşıya geçmeye çalışıyorlar. Sordum ya neden hiç erkek yok? Erkeklerin çoğu öldürülmüş. Peki siz kimsiniz? Birbirlerinin köylüsü, akrabaları.
Orada bir kız çocuğu vardı ve biz o karşı kıyıya geçerken bir şeyler okuyordu. Kucağında kardeşi hem onu sallıyor hem ağlayarak bir şeyler okuyor. Aklıma şey geldi ya, acaba ağıt kültürü falan onlarda mı var? Bir ağıt mı yakıyor veya bir türkü mü söylüyor? Yolculuğun sonuna doğru şöyle kamera açık, ben de çekiyorum. Yaklaştırdım, şeyi fark ettim. Rahman suresini okuyor. Siz şimdi bizim verdiğimiz nimetlerden hangisini yalanlıyorsunuz? Yanılmıyorsam tercümesi böyleydi. O an yani çarpılmıştım. Yani gittiğim, gördüğüm birçok şeyden beni böyle en çok etkileyen olay buydu. Bir kız çocuğu muhtemelen babasını, kardeşlerini, her şeyini kaybetmiş. Evi, köyü, artık bunların hiçbir söz konusu bile değil. Geldiğinde Allah'ın nimetlerine şükrederek karşı kıyıya geçmeye çalışıyordu. Bu benim en büyük kırılmamdı. Çünkü ben yani biraz da gençlik hepimiz öyle düşünüyoruz. Neyimiz var ki? Bir canımız var, başka da bir şeyimiz yok. Ama sonra bakıyorsun ki yeryüzündeki birçok insan buna bile sahip olamıyor. Şu anda Filistin'deki durumu görüyorsunuz. Yarına sağ çıkacaklarına dair tabii işin ecel tarafından bahsetmiyorum. Yaşamları gereği her an bir kurşuna hedef olmayacakları garanti değil. Böyle bir yaşam sürüyor ve dünyadaki birçok insan için geçerli. Biz Avrupa merkezli bir hayatta yaşadığımız için bütün dünyaya onların gözüyle bakıyoruz. Onlar gibi bakıyoruz. Oysa doğumuz, güneyimiz hep savaşların içerisinde, hep ölümlerle iç içe. Bunu fark ettiğimde temel bir kırılma yaşamıştım. Ki en çok etkilendiğim şey de budur. O kızın o yolculuktaki şükrü. Ben yani şu anda dönüp bunu şey yapabilirim. O zaman çok şey... Sen neyin var? Neye şükrediyorsun sen? Neyin kaldı? Böyle bakıyorsun ama sonradan fark ediyorsun ki esas olan o. Emanet o. Diğer hiçbir şey değil. Parçan değil ki. Çocuğun, eşin, annen, baban bile bir noktada değil. Sen bir tek başına bir sınavdasın.